Geliyor. Geliyor. Eşek geliyor. Geliyor.
Ne oldu kızım?
Eşek geliyor.
Ne eşeği? Anneciğim eşek ne gezer evde ya?
Eşek.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Arkadaşlar eşek geliyor.
Nereden geliyor anneciğim eşek? Kızım dış kapıdan mı?
Çıkacağım. Ay.
Hii, dış kapıyı açık mı bıraktınız siz yoksa kızlar ya?
Evet. Ben de hareket ediyorum.
Hii, kızlar siz eşeği dışarıda mı gördünüz?
Evet.
E sizin peşinize mi takıldı bu eşek gerçekten?
Evet evet.
Anneciğim niye, niye git git demediniz eşeğe?
Kilitledim. Git dedi gitmedi.
Hii, e ne yapacağız şimdi kızlar ya?
Kilitledim ben kapıyı.
Anneciğim ya kapıya vurur da e, kapımızı göçertirse ne olacak? Ne yapacağız?
Saklan.
Saklanma. Anneciğim saklansak ne yapacağız? Burada kaldık ya. İnanmıyorum size eşeği. Niye taktınız peşinize?
Anne. Bir plan buldum.
Ne buldun anneciğim?
Tavşanları görelim.
Ne?
Tavşanları.
Anneciğim buraları vurursa da ayağınızı çıkar buralarda ya. Başka bir çözüm yolu bulmamız lazım.
Ya ne yapacağız anne?
Bilmiyorum. Ayağımızı bilmiyorum.
Normalde bakın.
Bak bakalım.
Anne gelmiş.
Girmiş mi içeri? Kızlar neden dış kapıyı açık bıraktınız ya? Ne yapacağız şimdi ya?
Anne düşünelim.
Of. Bir bakalım orada mı?
Düşün kafa düşün düşün.
Kızım girmiş içeri gerçekten ya. Ne vereceğiz?
Anne.
Efendim?
Bizim burada hani vardı ya.
Ne vardı anneciğim? Eşek abur cubur da yemez. Ne vereceğiz şimdi biz? Bunu neyle kandıracağız ya?
Anne bundan tabii ki de.
Ha, ben pazardan bugün bakla almıştım. Bundan yer mi ki?
Evet. Gel gel.
Yeşillik sever değil mi?
Evet azıcık verelim.
Bunlardan verelim mi?
Evet.
Anneciğim ben kapıyı açmaya da korkuyorum. Kapıyı açalım mı ya sence?
Açalım bence.
Emin misin Bahar?
Hayır alırım.
Ya kızım ya ben de tırsmaya başladım ya. İçeri tamamen girdi. Şimdi ne yapacağız gerçekten bilmiyorum.
Anne oradan buradan verelim.
Bakla verelim mi?
Bir, iki, üç.
Bakla verince yer mi acaba?
Şans dileğimiz arkadaşlar.
Açalım mı gerçekten ya? Of açalım. Dikkatli açın ama tamam mı? Çok dikkat edin kızlar. Yavaş yavaş açın. Bekleyin, çok korkuyorum. Kızım gerçekten gelmiş bu eşek ya. Eşekçik sen niye geldin buraya bakayım?
Anne atalım mı marulları?
Ay bilmiyorum. Marul değil anneciğim, onun adı bakla ya. Kızlar oturdu bu eşekçik ya. Eşekçik ne istiyorsun sen? Bakla yer, Allah ağzını açtı. Ay koy bakayım oraya Banu ya. Koy heh, atın bakayım. Ay oturdu yiyor herhalde, yiyecek bu. Ay oturdu yemeye çalışıyor kızlar. Verin bakalım. E ama niye yemiyor bu, ağzını açıyor. Ay eğildi gene Bahar, yiyecek herhalde. Eşekçik niye yemiyorsun sen bunları?
Eşekçi.
Hii, niye istiyor kızlar bu ya?
Anne bir tane
Hiçbir şey.
Yedi mi? Ay bitirdi mi gerçekten bir tanesi? Allah yine oturdu. Ay yiyecek herhalde onları. Canı çekiyor onları yemeyi. Eşek hepsini ye bitir, tamam mı? Aa nerede bu yeşillikler, baklalar?
Anne yedi galiba.
Hii, hepsini yemiş kızlar. Ne ara yedi bu? Biraz daha.
Anne biraz daha var.
Çabuk biraz daha bakla getirin eşekçik. Sen çok mu acıktın baklayı? Çok mu beğendin sen ya? Ay çok beğenmiş kızlar. Verin biraz daha bakla. Ver. Allah ağzını açıyor Bahar. Elini ısırmasın anneciğim, dikkat et. Kızım elini falan ısırır da baksana. Bir oturuyor. Allah ağzını açtı Banu Alya, dikkat et.
Anneciğim.
Ay yiyor herhalde onları. Kızlar onları da yiyor yavaş yavaş.
Anne biraz daha vereceğim ben.
Anneciğim bir dur, onları bitirsin ondan sonra verin. Allah ağzını açıyor, yiyor yiyor. Kızlar gerçekten yiyor, bitiriyor bu. Eşekçiğin karnı çok acıkmış.
Evet anne.
Aa kızlar yarısını yemiş bu yaramaz eşekçik.
Yaramaz.
Hii, çok mu acıktı kızım? Bu sefer de çok yer, karnı falan şişerse ne yapacağız?
Ay şöyle davul gibi olur.
Davul gibi olur bence de ya. Bence ne yapalım kızlar biliyor musunuz? Bence kapıyı kapatalım. Bütün poşeti oraya koyalım. Oradan yesin gitsin sonra. Poşetin hepsini koyun kızlar oraya. Heh, önüne doğru koyun kızlar, dikkat edin. Bak ha dikkat et. Aferin. Ha, koy anneciğim oraya. Ha, tamam, kapıyı da kapatalım. Hadi git eşek. Kapıyı da kapattık. Eşekçik ne yapıyor acaba? Dur ben şu camdan bakmaya çalışayım. Ay gözükmüyor.
Oldu.
Kızlar sizce hepsini yedi mi ya? Yememiş mi daha? Kapat anneciğim, kapat o zaman, kapat. Heh, kapat anneciğim. Hepsini yesin de gitsin. Kızlar bana bakın. Bir daha yalnız dışarı çıkmak yok. Ne zaman dışarı çıksanız arkanıza böyle bir kedi takıyorsunuz, bir eşek takıyorsunuz, bir inek takıyorsunuz. Ya ben sizle mi uğraşacağım böyle sürekli?
Evet.
Bak eşekçi geldi.
Al al.
Yemekliğimiz de gitti. Ne yapacağım ben akşama şimdi? Bütün bakla gitti. Eşek hepsini yedi. Ay. Akşama yemek yok, size aç kaldınız kızlar. Neyse pizza sipariş ederiz, olur mu? Tamam aynen. Şimdi yavaşça sessizce bakalım. Aç bakayım. Aç bakalım anneciğim. Aa gitmiş yaramaz eşekçik, görüyor musun?
Evet.
Bizi bir sürü oyaladı bir de yaramaz ya.
Evet.
Hepsini yemişim, hiç mi bakla bırakmamış bize akşamlık anneciğim bakalım.
Ben bir poşet bırakmam.
Bari bir poşet, bir poşetin hepsini yemişsin eşekçik. İnsan birazcık bırakır ya. Allah'ım akşam akşam ya. Ay, Allah. Hii, kapı mı açık? Kızlar bir durun, kapatmadan bir bakalım bakalım eşekçik hala orada mı? Aç bakayım anneciğim, aç. Kızlar gördünüz mü? Gidiyor bu yaramaz eşekçik ya. İyi hadi git eşekçik, git güle güle hadi. Asansör orada, tamam mı? Asansöre doğru git eşekçik ya, gelme bu tarafa, hadi git. Anneciğim kapıyı kapat da gelemesin bir daha, git. Işıklar da kapandı, korkacak ama yapacak bir şey yok. Bay bay. Banu Alya sen hangi hayvanı boyayacaksın anneciğim? Aç bakalım, bir sürü hayvan varmış. Acaba Banu Ali hangi hayvanı seçecek?
Ben bu dedi.
Aa, tavşanı mı seçtin sen?
Evet. Ne var mı Kedi dedim.
Kedi mi dedin? Anneciğim tavşana nasıl kedi dersin ya? Görmüyor musun kocaman kocaman kulakları var.
Anne ben buna boyayacağım.
Keçeli kalem ama ben de bununla boyamak istiyorum Banu Alya.
Evet. O zaman ikimiz de boyayalım.
Tamam, ikimiz ortak kullanalım.
Tamam mı?
Arada belki ben kuru boyalardan da kullanabilirim. Ama acaba ben hangi e, meyveyi seçeceğim?
Çilek.
Hii, çilek varmış burada. Çilek çok güzel. Bakalım. Aa, armut var, ananas var ama bu ananas çok zor. Onu ben boyayamam.
Ay ben söyleyeyim mi?
Aa, ben kirazla muzu boyayabilirim. Çok güzelmiş. Tamam Banu Alya, ben kiraz ve muzu boyuyorum.
Ay ben söyleyeceğim.
Sen de tavşanı boyuyorsun. O zaman yarış başlasın mı?
Tamam.
Acaba en güzel boyamayı kim yapacak?
Ben yapacağım.
Banu Alya mı yapacak yoksa annesi mi yapacak? Şimdi göreceğiz. Hadi anneciğim onu açabilir misin?
Tamam açabilirim.
Ama oradan değil ki, yırtacaksın bak, getir.
Nerede?
Şurada yeri vardı bak, burada bandı var.
Tamam ben açıyorum.
Bir dakika, bandı ben kaldırayım, sen aç, tamam mı? Dur bir dakika. Heh, tamam açabilirsin, hadi aç bakalım. Çıkart, hangi renkler varmış? Banu Alya bayağı da renk varmış. Çıkart anneciğim, sen hangi rengi alıyorsun? Hmm, Banu Alya ben sarı renk istiyorum. İlk önce muzu boyayacağım çünkü. Ben şu sarıyı alıyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi muzu boyayacağım. Acaba en güzel boyamayı kim yapacak?
Anne!
Efendim? Aa, gri renk de varmış.
Evet.
Evet, o da çok güzelmiş.
Tabii ki var.
Sen şimdi ba- bana bak Banu Alya, tavşanı hangi rengi boyayacaksın?
Tabii ki de.
Hı. Kahverengiye mi? Tamam, ben de sarıya boyuyorum acaba.
Anne bak.
Önce kim boyayacak, kim bitirecek? Arkadaşlar bence benim boyamam çok güzel olacak. Çünkü Banu Ali hep acele ettiğinden taşırıyor.
Yok açamıyorum.
Taşırıyor musun, taşırmıyor musun? Bakayım. Aa, gözlerini kahverengi yapıyor Banu Alya.
Evet.
<gasps> Gayet iyi.
Aa,
Aa, taşırdı Banu Alya. İlk hatasını yaptı. Ama arkadaşlar ben hiç taşırmadım bakın. Çok güzel boyuyorum.
çünkü sen benim dikkatimi dağıtıyorsun.
Dikkatini mi dağıtıyorum senin?
Evet.
Ben senin dikkatini nasıl dağıtıyorum Banu Alya?
Çünkü tanıtıyorsun.
E konuşacağım tabii. Bak ben burada ne kadar güzel boyama yapıyorum. Hem de hiç taşırmıyorum ama sen taşırıyorsun.
Ama ama bunu taşımadım değil mi?
Bakayım. Aa, evet Banu Ali ikinci gözünü yapmış ama hiç taşırmamış.
Ama burnunu da buna boyayacağım.
Tamam hadi boya bakalım. Ben hala sarıdayım arkadaşlar, mecbur. Çünkü muzlar sarı olur.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Banu Alya.
Ne?
Benim çok güzel oluyor boyamam ona göre.
Bak bunu da hiç taşırmadım.
Bakayım. Aa, Banu Alya onu da hiç taşırmamış gerçekten ya. Banu Alya nasıl bu kadar taşırmadan boyuyorsun? Anneciğim normalde hep taşırıyorsun. Bana gelince yani çok iyi yapacağını tuttu resmi.
Çünkü anne siyah.
Siyahla ne yapacaksın?
Tabii ki de.
Ayaklarını mı boyayacaksın? Nere, neresini boyuyorsun siyahla?
Boyayayım.
Hiç orası siyahla boyadım. Ama bana ne, ben karışmıyorum. Çünkü arkadaşlar biz Banu Ali ile şu an yarış yapıyoruz.
Toyunu boyayayım. Ben toyunu boy.
Yarış yaptığımız için de
Ama ben ya, yarış yapıyorum.
ben yarış yapıyorum Banu Alya. Çünkü ben seni geçeceğim, tamam mı?
Sana bir şey söyleyeceğim. Ben toyunu boyuyorum.
Söyle bakalım. Kuyruğunu mu?
Hı hı.
Ama kuyruğu, kuyruğu siyah olabilir ama anneciğim kuyruğu şurası değil mi? Orası ayakları Banu Alya.
Hı.
Sen kulaklarını hangi rengi boyayacaksın?
Tırnaklar bu mu?
Hı, kulaklarının buralarını. Daha karar vermedin mi ona?
Ne?
Karar vermedin mi daha?
Evet.
Tamam, ben neyse muzu boyamaya devam ediyorum arkadaşlar. Banu Ali öyle oyalanamayacağım. Çünkü Banu Ali'den önce bitirmem lazım. Hii, benim tam iki tane meyvem var. Acele etmem lazım ama bir yandan da taşırmamam lazım.
Ben taşıtayım seni.
Hayır Banu Alya.
Beni taşımıyorsun, taşıyorsun.
Hayır. Banu Alya haksızlık yapma anneciğim. Bak oyunu kaybedersin.
Tamam. Kırmızıya boyayacağım tırnaklarını.
Bak şimdi ben nasıl kazanacağım bu yarışı sen şimdi gör Banu Alya.
Tırnaklarını, tırnaklarını kırmızıya boyayacağım.
Sen konuşmaya devam et Banu Alya. Ben seni geçiyorum.
Ben de seni seni seçeceğim.
Hadi bakalım. Benim az kaldı arkadaşlar. Bitmek üzere herhalde. Şunları da boyayacağım. Bitireceğim ya. Banu Alya ne yaptı acaba? Boyayabildi mi?
Şöyleri de boyayacağım.
Bitirebildi mi? Hepsini boyayacağım Banu Alya. Sen kendi boyamana bakar mısın?
Tamam.
Ben sana karışmıyorum. Sen de bana karışma. Arkadaşlar çok güzel oluyor benim boyamam.
Anne taşamıyorum.
Banu Alya'ya geçeceğim. Bakayım. Aa, Banu Alya gerçekten hiç taşırmamış ya. Of. Arkadaşlar yenileceğim mi? Ne yapacağım? Korkmaya başladım gerçekten.
Şimdi ben de kendini boyuyorum.
Dikkatimi bozuyorsun. Bilerek mi yapıyorsun Banu Alya?
Evet.
Hii, arkadaşlar bu oyunlara gelmemem lazım. Hemen boyamamı bitirmem lazım. Banu Alya'dan önce. Hii, acele etmem lazım. Banu Alya. Hayır Banu Alya. Hayır bak.
Ben senin bundan bile var.
Tamam. Hii, neden boyadın benim kirazımı? Ben de senin...
Hayır.
Al ben de seninkini boyadım işte.
Olsun bir şey olmaz.
Banu Alya bir daha birbirimizin boyama kitaplarına dokunmak yok, tamam mı? Banu Alya ben muzu bitirdim ve çileğe geçiyorum.
Ne?
Sen ne yaptın? <gasps> Aa, pembişe boyamış, çok da güzel olmuş gerçekten.
Anne, hayır burada bir taşıyordu sonra.
Tamam evet ben buna geçiyorum, bak bakalım.
Sonra çileği
Ay sapları ne oluyordu, yeşil oluyordu pardon. Hii, neredeyse yanlış boyayacaktım. Şimdi kırmızıdayım. Kirazın meyvelerini arkadaşlar kırmızıya boyuyorum.
Hatta çaya mı boyuyordu?
Evet neredeyse şu kısımları, yeşil kısımlarını kırmızıya boyayacaktım ama son dakika aklıma geldi çok şükür. Banu Alya seni geçiyorum.
Ne?
Sen daha yüzünü boyamamışsın. Bir dünya boyanacak yer var. Arkadaşlar benim daha önce bitecek ve daha güzel olacak eminim. Gerçi Banu Alya şuraları biraz kırmızıya boyamış ama onlar hep Banu Alya'nın yüzünden oldu.
Ve son dokunuşları da yaptım. Benim boyamam Banu Alya'dan önce bitti.
Şimdi, şimdi çileği de.
Hayır Banu Alya, sadece bir sayfa boyayacağım. on sayfa boyayamam ki. İşte bu benim resmim oldu. Bakalım Banu Alya'nın resmine. E, Banu Alya'nınki de fena değil arkadaşlar. Bence güzel olmuş. Şöyle kaldır anneciğim resmini. Göster bakalım arkadaşlarına. Yeter Banu Alya. Şöyle kaldır. Evet göster bakalım. Arkadaşlar Banu Alya'nın resmi nasıl olmuş? Bence çok tatlış olmuş. Bir de benim resmime bakalım.
Anne bu sensin biliyor musun?
Evet benim resmim. Ben miyim? Hiç ben ona benziyor muyum Banu Alya?
Anne ama sen o bu.
Ben olmak <laughs> istemiyorum. Ben arkadaşlar kiraz ve muzu boyadım.
O zaman
Benim